Biz hepimiz bir olalım. Yaşa Fenerbahçe. Biz hepimiz bir olalım. Yaşa Fenerbahçe. Gönüller versek de yine sevsek de, en büyük Fenerbahçe'yiz desek de, elli beş bin kişilik Şükrü Saraçoğlu stadımız en büyük Türkiye'nindir. Biz hepimiz bir olalım. Kadıköy'deki Şükrü Saraçoğlu stadına sahip çıkalım. Oradaki her yeri tertemiz tutalım. Koltuklarda kir bırakmayalım. Düzgünce oturalım yerimize. Maçımızı izleyelim. Stadımıza sahip çıkalım. En büyük Fenerbahçe. Merak etmeyin arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'ni kazanacaktır Fenerbahçe. En büyük Fenerbahçe'dir. Bunu bilin hepiniz, hepiniz.